Merhabalar arkadaşlar. Bugün on yedi Mart iki bin yirmi iki güzel kuş sesleriyle size tekrar merhaba diyoruz. Biraz kuş seslerini duyuyor musunuz? Bugün ne yapıyoruz? Bugün saman evimizin bahçe düzenlemesini bir miktar yapıyoruz. Aslında size, e, bu videonun devamında meyve ağaç, e, dikim çalışmalarımızı bunu bu videonun arkasına ilave edeceğim. Bakın meyve ağaçlarımızı diktik. Burası bahçe evi. Her zaman söylediğim gibi efendim, e, burası ana ev. Ana ev dediğimiz aslında butik otelin, e, lokanta kısmının, yönetim odasının olduğu bina e, efendim. E, bu inşaat halinde. E, bu da e, bitmek üzere. Aslında bitti diyemiyoruz. E, bu işler hiç de kolay işler değil. E, bir takım aksilikler çıkabiliyor. E, olabiliyor yani. Neyse. Şimdi efendim bugün, e, ne yapıyoruz? Dün geldik biz tekrar yine, e, çalışmalara devam etmek için ara ara iş seyahatlerimizde aralar veriyoruz efendim. E, geldik ki efendim sular kesik. Neden? Çünkü burada bir, e, Osmanlı, e, çeşmesi dediğimiz bir ufacık bir musluğumuz vardı. E, herhalde bozulmuş. E, tabii kullanıldığı için, e, iş inşaatın yapımında, e, bir takım, e, aksaklıklar olabiliyor. E, bunu değiştirdi az önce Davut ustamız. E, Atilla Bey de Adem Usta da bahçe düzenlemesi yapıyorlar. Bakın neler yapıyoruz. Burada bir yuvarlak gövde elemanı dediğimiz kanalizasyonda kullanılan muayene bacalarının gövde elemanı var. Bu gövde elemanını, e, bize, e, biraz defolu bir malzeme sağ olsun bir beyefendi, e, bizim iş yaptığımız, benim proje çözdüğüm bir beyefendi bize hediye etmişti bu ürünleri. E, biz de, e, dediğimiz gibi atık malzemeleri kullanmayı, değerlendirmeyi seven bir aileyiz. E, bu gövde elemanını, tabii ucu azıcık üst kısımda hafif kırığı olan bu gövde elemanından kendimize bir süs havuzu yapmak üzere bunu bu şekilde, e, tabii böyle durmayacak, yatık duracak ve, e, az sonra size gösterdiğimiz yerdeki yere gidiyorum şimdi. E, oradaki, e, kutu kesitleri de devamında koyarak içinde balıkların yüzdüğü, çocukların gelip o balıkları gördüğü, sevdiği bir, e, süs havuzu yapmayı planlıyoruz. Şimdi efendim bize bazı sorular geliyor. Haklı olarak biz olayı biliyoruz ama bilmeyenler için bir kez daha açıklamak isterim. E, şimdi efendim araziniz bizimki gibi çok apikse, tek katlı bir bina oturumuna müsaade etmiyorsa mecburen zorunluluk gereği iki katlı ev çözümlerine gitmek zorundasınız inşaatta. E, kim istemez ki tabii tek katta her şeyi çözeyim. E, ama böyle iki katlı zorunlu yerlerde de, e, biz, e, saman iki katlı ev yapabilmek yerine alt katı betonarme yaptık. Çünkü saman iki katlı ev yapabilmek için e, daha önceki videolarımda da paylaştığım Almanya'da yapılmış pek çok, Almanlar bu konuda çok ileri teknikte çalışıyorlar arkadaşlar. E, dört beş katlı evler var. Ancak bunlar için e, çok miktarda da ahşap gidiyor. Yani e, bunlar, bunların işçiliğine bakıldığında da hiç kolay olmayan, e, tabii ki maliyeti de yüksek e, imalatlar çıkıyor ortada. Ve biz tabii e, mecburen bu e, alt bloğu e, betonarme yaptık ama üst katı, yani e, misafirlerimizin e, lokanta olarak kullanabileceği yönetim odasının olduğu üst katı da efendim e, samandan yapacağız. Şimdi az önce size söylediğim gibi bakın bize e, bir e, arkadaşımız, dostumuz, e, beraber çalıştığımız, işini de yaptığımız beraber bir arkadaşımızın hediyesi bu defolu ürünler. Sağ olsun bize bunları hediye etti. Ee, biz bazı boruları vesaire geçişte kullandık, e, yol geçişinde kullandık. Bu, bu e, azıcık ucu kırık olabilir. İşte azıcık defolu malzemeleri de değerlendirerek burada süs havuzu vesaire gibi peyzajda kullanmayı hedefliyoruz. Hep bu videolarda söylediğimiz şeyi tekrar tekrar etmek istiyorum efendim. E, atık malzemelerin değerlendirilmesi ülkemiz için çok değerli. Çünkü e, hakikaten e, eğer bizler değerlendirmez, buna önem vermez, gelecek nesillere bunun örnek temsilcileri olmaz isek bir gün atıklar cennetine döner ülkemiz ki bu bizim hiç istemediğimiz bir şey. Atık olan her şeye de insan eli, biraz da sanat, biraz da aşk işin içine girdiğinde atık dediğimiz malzemelerin bile çok güzel dönüşümleri olduğunu hep beraber görüyorsunuz. Bunun en güzel örneklerini evimizin içindeki dekorasyonda da e, efendim e, size e, gösterdim, anlattım. E, az önce de dediğim gibi bugün birazcık bir peyzaj düzenlemesi yapılıyor. Ee, İnşallah çok güzel peyzaj sonuçları olduğunda da sizlerle hepsini tek tek paylaşacağız. E, bunu da kendi çabalarımızla yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tabii fıstık çamlarımız var. Bunlar e, yerli yerine yerleşecek. E, efendim bunları da bir iş seyahatinde Muğla'dan, e, hatta Bodrum tarafından aldık. E, çok güzel sarmaşık türü. E, ziraatçı olmadığım için ziraatçılar beni affetsin. E, ismini bilmiyorum ama e, biraz da tropikal iklimi hatırlatan saçaklı tarz malzemeler. E, bizim arazide böyle eğimli ve peyzaj alanında bu tarz şeylere çok ihtiyaç olacak. E, şimdi bir e, şu çalışan beyefendilere bir merhaba diyelim. Beyefendiler, YouTube kanalına çekim yapıyorum. Bir merhaba deyin. Bir merhaba deyin Ademciğim.
Merhaba, bir merhaba aldık ve beyleri daha fazla meşgul etmeyelim. Onlara kolaylıklar dileyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgilerimizi gönderiyoruz her zamanki gibi tüm Türkiye'ye. Merhaba tekrar arkadaşlar. Evet, bunlar yerli yerine yerleşti. Neler planlıyoruz? Bakın anlatalım azıcık size. Tabii bunun e, altına malzeme serilerek geçirimsizlik e, efendim sağlandıktan sonra bunun e, çevresinin tuğlalarla kaplı efendim bir e, havuz olduğunu düşünün. Buradan suların taştığını, şu bölgeden taştığını ve burada e, balıkların yüzdüğünü şimdiden hayal edelim. Hep beraber biliyorsunuz her şey bir hayalle başlar. İyi ki var şu hayalperestler dünyada, değil mi arkadaşlar? <laughs> Bence öyle. Bakın işte böyle bu atık malzemeler dönüşecek bir gün. Burada balıkların yüzdüğü bu havuzu da size ayrıca çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Merhabalar efendim. Bugün yedi Şubat. Ee, biraz serin ama e, rüzgar, azıcık rüzgarlı ama güneşli bir havadan merhaba. Şimdi bugün e, ne yapıyoruz? E, bu bahçemize, sekiz yüz on dört metrekare olan bahçemize efendim meyve ağaçları ekiliyor. Artık kirazlar, vişneler, efendim nar, hünnap gibi e, sevdiğimiz meyveler ekiliyor. Şimdiden yiyecek olanlara afiyet olsun diyoruz. İnşallah e, misafirimiz olan kişilere de bunları yemek kısmet olur diyoruz. Ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Merhabalar, biraz soğuk ama güneşli bir yedi Şubat e, iki bin yirmi ikiden merhaba diyoruz. Bugün efendim e, meyve e, ağaçlarımızı ekiyoruz. Meyve bahçesi oluşturuyoruz. E, Atilla Bey de çok mutlu, çok istediğimiz bir şeydi. Atilla Bey bize el sallıyor. Ee, yedi Şubat.
yedi Şubat mıydı? yedi Şubat'ta meyve fidanlarımızı dikiyoruz.
Meyve fidanları, meyve ağaçları dikiliyor. İnşallah e, çok güzel meyveler yemeği de Rabbim e, buraya gelen misafirlerimize nasip etsin. Sevgiler gönderiyoruz.